Herkese merhaba. Bu videoda Nubuto sekiz nokta sekiz güncellemesi ile kullanıcıya atanan ve belirli kullanıcıların değiştirdikleri segmentleri filtreleyen yeni filtrelere değineceğiz. Projemizin hemen sol tarafındaki küçük simgeye tıklıyoruz. Açılan menüden editörü aç'a tıklıyoruz ve kullanıcı seçimi ardından editöre giriyoruz. Sol sütundan filtrelere giriyoruz. Filtre listesindeki Assigned to the Current filtresi Nubuto editöre giriş yaparken seçtiğiniz kullanıcıya atanmış segmentleri listeler. Modified by a Specific User, yani belirli bir kullanıcı tarafından değiştirilen filtresi ise Nubuto editöre giriş yaparken seçtiğiniz kullanıcının değişiklik yaptığı segmentleri listeler. Bu sayede kullanıcının hangi segmentlerde ne gibi değişiklikler yaptığını net bir şekilde görebilir, takip edebilirsiniz. İki filtrenin de Exclude seçeneğini işaretleyerek filtre işlevlerini tersine çevirebilirsiniz. Yani Assigned to the Current filtresi seçtiğiniz kullanıcıya görevlendirilen segmentleri ve Modified by a Specific User filtresi ile de seçili kullanıcının değişiklik yaptığı segmentleri listeden çıkarabilirsiniz. Böylece Nubuto sekiz nokta sekiz güncellemesiyle gelen yeni filtrelerden birkaçına değinmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.